Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimize tekrardan karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu aradığı sevgili kriterlerini açıkladıktan günler sonra yaptığı yeni paylaşımla sosyal medyada tekrardan gündem oldu. Bir erkekte aradığı kriterleri tek tek sıralayan Talu şu ifadeleri kullanmıştı. Ben çok kadınla birlikte olmuş erkekleri tercih ediyorum. Ne yaptığını bilmesini istiyorum. Her anlamda. Diğer türlü benden çok utanıyorlar ve ben bir tık yaşlı tercih ediyorum. Bu saatten sonra çalışan erkeklerle birlikte olacağım sadece. Çalışmayan erkek kadar hiçbir işe yaramayan bir varlık yok. Talu açıklamasından sonra ise müstakbel sevgili adayları için de CV rica etmişti. Ama beyler, o kadar kolay mı sandınız ya? Bir kriterimiz daha eklendi tüm bunlara. Derin Talu sosyal medya hesabından yaptığı 1.85 altındaki erkekler bana yazmasın teşekkürler paylaşımıyla son kriterini de açıklamış oldu. Bu arada 1.82'de olmazmış. Sınır 1.85 ona göre. 2024'te iki çocuğun da babası olan Selim Selimoğlu ile 7 yıllık evliliğini noktalayan şarkıcı Bengü ayrılıkları hakkında ayrılık karşılıklı alınmış bir karar, asla kötü bir şekilde bitmiş bir evlilik değil ifadelerini kullandı. Evliliklerinin güzel sonlandığını ifade eden Bengü daha sonra ise sosyal medya hesabından yaptığı saman altından su yürütenler paylaşımıyla dikkat çekmişti. Konuya açıklık getirmek isteyen şarkıcı, bazı kadınlar var ki bu ahtapot hanımlar bir anda çok arkadaşça görünüp ben senin kankanım diyerek adamları sarıp sarmalıyorlar. Ona bir göndermeydi. Kadınlar beni anlayacaktır. Bunlar gerçekten var. Sen benim eşimle nasıl kanka olabiliyorsun ifadelerini kullandı. Evli bir erkekle bir kadının arkadaş olamayacağını savunan Bengü bu konu hakkında benim kocamla hiç kimse kanka olamaz. Eski eşimin de kankası yoktu. Evli adamın kankası olamaz dedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Son olarak Leyla dizisiyle ekranlarımıza gelen güzel oyuncu Cemre Baysel uzun süredir aşk yaşadığı Aytaç Şaşmaz'la ilişkilerini Haziran ayında resmen noktalamıştı. Ayrılığın ardından tatile çıkan Baysel bu kez rotasını Yunanistan'a çevirdi. Yunan adalarında annesiyle birlikte tatil yapan Cemre Baysel çıktığı bu tatilden çeşitli anılarını sosyal medya hesabından paylaştı. Prens dizisinin sevilen karakteri Elçi Sangu'ya hayat veren Kerem Özdoğan, 2022 yılında Cansu Kahvecioğlu'yla nikah masasına oturmuştu. Şu sıralar ilk çocuklarına kavuşmayı bekleyen çiftten müjdeli haber geldi. Kerem ve Cansu çifti önceki gün Leyla adını verdikleri kızlarına kavuşarak ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşadı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.